La. Kamil
Etrafı lootluyorum amına koyayım siz ayarlayıncaya kadar.
Evet Kamil kardeşim, sana ben bir yayın açayım. Gel beraber hangi rank attığını gel bakalım. Sen bak.
Dur bir dur bir.
Zibo 40 kill. 32 kill.
Helal.
Kamil altın ikisin hocam.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi Zibo? Psikoloji benim %100 ya.
Aç hadi.
İnsan eti gömülür.
Göm göm.
Ya Kamil.
Heh.
Kamil. Altın ikisin hocam. Altın iki attı. 31 puan hem de. Bak.
Çok iyi o zaman.
O
Gold 3'e çıkar lan.
Ne hocam?
Gold 3'e çıkar.
Gol çıkarayım mı?
He.
plat yapabilirsen yap da benimle girsin.
Bu arada gol dışı atacağını sanmıyorum ya.
Heh.
Gol plat 1 atar burayı.
Aa, bunun altına ateş koymanız lazım ama.
Bir dene bakalım ne olacak. Yayını da kapat da öyle oyna.
Bunun altına ateş koymanız lazım.
Tamam.
Ama elindeki söndü ki.
Kamil de buldu. <laughs> Bulmuş diye kullanıyor mu? <laughs>
Harbiden.
Yok oğlum yalan şimdi. Bizde öyle bir şey yok yani.
Kullansın hocam ya.
Biz sadece dedik
Abi
Bu kırılmıyor ya.
insan varken kullanılmaya yapacağım.
ben yalvardım.
Yanlış oldu kardeşim.
<laughs> Sıçtıktan sonra benim verdiğim tepki.
İbo şunu büyük odun
Bana
32 attı lan bu şaka gibi ha.
koysanız.
helal lan, güzel olmuş bu arada ya. İyi.
Ha çok iyi geldi. 31 puan attı bir de özellikle bak o çok dikkatimi çekti. 31 puan hani.
Oh.
Oğlum şunu odun koysanız.
Tam bir rakamına.
Hadi ben o maça kaçtım arkadaşlar. Biraz da ele oluşturayım. Geleceğim sonra. Buradayız zaten.
Tamam, tamam. Şu çürük ot var. Aa, yarak, şey yarak diyorum <laughs> pardon. Yaprak var mı çürük yaprak? Ha, tövbe estağfurullah.
Türk yaprağım yok.
Yok yok, buldum buldum.
Odun kömürü falan var da ne bu? -1 gıda zehirlenmesi. Ha dur. Bunlar önemli. Bunlara bak.
Ben bir enerji fulleyim, psikoloji yine gitmiş benim.
Çok iyi. Kanka benim şu an çok iyi. Sadece yeşil yok ya. O da ne zaman oldu ki aman abi. O yüzden fazla
Dayı odun kazsanız.
Ne kanka?
Odun odun.
Odun hasrem etraftan bulursam.
Ne yapacağız? Odun ne yapacağız?
Götümüze sokacağız. Dikine oturacağız.
Kanka ateş lazım ya. Şey ikinci yerde geçmek için. O şey deneyeceğiz.
Ha orayı da ateş.
Aynen aynen.
Tamam baba.
Böyle çamura dikeceğiz. Üstüne lah otacağız böyle kalkacağız otacağız kalkacağız.
<laughs> Sonra çamur içinde kaybolacak tabii Kamil. Oy, oy.
Hadi beyler şunu bir yakın artık. İbo.
Ağaç bularsam yapacağım. Bularsam ya pardon bulursam.
Oğlum yaptım ben. Yak şunu yak. Yak. Amına koydum yak.
Ha.
Onu ben yakamıyorum kanka.
Yak.
Yakmasını bilen varsa yak.
Kuru ot varsa at bana.
Yakayım ben onu ya.
Prot yok. El matkabı var bir de tahta var. Vereyim mi?
Elma kabını götüme sokacağım. Bende de var elma kabı.
Götüre sokup çevireceğim kanka.
Bu ne ki amına koyayım?
Hı, tamam. Yakmaya geliyorum ateşe.
Hadi bekliyoruz kardeşim. Nasıl koşuyor amına koyayım dimdik.
Fıtı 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 fıtı.
Neydi la bu ritüel kazanımı?
Aynen.
Kamil.
Krota.
Kamil top sakalını sikeyim. Bu nasıl?
<laughs> Ne top sakalı oğlum? Hepinizde sakal yok, bende top sakal mı var?
Ha.
İçin gençler.
O. Ne oldu?
İki. Şimdi izleyin. Oo, gömün gençler, göm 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 göm.
Ha, şey. Amına koydum içinde metal de var. <laughs> Ne içiyorsun?
<laughs> Metal alın şimdi yemek.
Ha orospu çocuğu.
Ha, götten bacak.
Kovala kovala pezevenk. Buraya gel. Peşinden gidiyoruz mu?
<laughs> Göte bak. Peşinden gidiyorum, peşinden.
Orospu çocuğu. Mızrağım yok ki şunun.
Peşinden gidin adamın. Küçük küçük adamın hatta.
Aa renkler çok iyi.
Ortalık morardı oğlum. Mor yeşile döndü. Morardı tekrar.
Evet. Şimdi portala gireceğiz. Hazır mısınız?
Kanka portalda değilim ben de.
Ben bir şey takip
Çocuğu
Renkler çok iyi
edeceğiniz.
kovala çocuğu.
bizi.
Şeyi takip edeceğiniz. Küçük çocuğu.
İbo.
Küçük çocuğu takip edeceğiniz ya.
Ay mekana bak.
Oha, beyaz ekran. Oha, el formanı gibi lan.
Aynen ama renkler çok iyi.
Bayağı iyi. İşte benim bilgisayar burada 90 derece olup kapanıyor. <laughs>
Niye kimse konuşmadı lan? Ha, ben kendimi mute'lemişim lan.
Ne muteliyorsun lan?
Çocuk. Çocuk.
Oraya gittiğinizde tüm yerlerin dibine girin ya. Baş... Ha T.
Bana
Çocuk. Heh, çocuk yapan.
Mia mı lan bu?
Aha bizim kara.
Karıyı unuttuk lan. Bir saat kaç saattir base yapacağız diye.
Ya sen misin ya? Sen misin ya?
İbo karı diyor nerede kaldım, biz base yapıyoruz. Tur.
<laughs> Aynen öyle. Karıyı unuttuk artık.
Ama atları getireceğim. Geliyorlar.
Ha bizim karıyı böyle rehin almış piçler. Oha lan, oka bak amına koyayım. Benim Kamil'e attığım oktan. Kabile oku. Bizim karı. Mia Mia.
Harita. Hmm. Bizim karı böyle olmuş. Köye gideceğiz şimdi. Biz oradan geldik. Ha biz buradan geldik. O karı ters sola gitmiş. Biz sağa gitmişiz lan.
Kanka,
Nasıl oluyoruz lan? Ha, Mia'ya dokunun şimdi.
kanka şeyi okuyorum ben şimdi. Teknenin arkasında
Tamam, Mia'ya tıklayın direkt.
Neye?
Mia'ya tıklayın. Mia Mia. Ama gidin yanına E'ye bas. Sonra bir köye ışınlanacak size.
Mia'yı tıklayacağız da
Bunlar zenci yalnız abi. 4 zenci bizim 5 zenci bizim karıyı parçalarlar ha.
ben
Sikerler oğlum. Adamlarda at yarrağı var amına koyayım.
ama onların var ya ömrünü sikeceğim.
Hmm. Bu adamın çükü yok. <laughs> Bizim karı konuşurken şu etrafı gezelim lan. Bir şey bulacağız herhalde. Ha şey lan çocukların elinde bizim şey var telsiz.
Bak be çocuğu ben telsizden konuşacağım diye yırtılıyorum.
<laughs>
Gemide bir tane harita var ha.
Haritaya bak boş veriniz.
Aynen onu aldım ben.
O karıya tıklayacaksınız direkt. Karının yanına gidin neye bas. Haritayı ben de aldım. Mia'nın notu oku bakayım. Bugün köye vardım. Yabahuca ha Yabahuaka ile temas ha Yabahuaka. Nasıl kabile ismi lan o?
Ana eğlence var.
Hmm. Mia'ya dokunan tekrardan. Aha. Mavi kabile ateşi. Bir de güvenmişler.
Mia'ya dokunamıyoruz oğlum.
Haritayı okuyacaksınız sonra dokunacaksınız. Yanına gidip de.
Harita nerede?
Ha, geminin üstünde işte. Oraya geçtiniz mi yoksa?
Geminin üstündekini hallettim. Ben oraya geçtim.
Ben sikeyim.
İkinciyi de geçtim.
Dur dur Jake cevap ver.
Aa, o şey, kanka gidip çocukların elindeki şeye bakacaksın.
Hayır hayır, telsiz değil.
Telsize tıklayacaksın.
Yanında şey var. Harita ay, okuma yeri var. Defter. Ha, onu parça var, onu okuyacak.
Bir de çocukların elindeki telsize de dokunacaksın. Lan nasıl kabile böyle lan?
Bize güvenmişler.
Ama ben geldim.
Onlardanmışız gibi.
Siz %80'desiniz. Ben bitirdim.
Kaç kişiler acaba? Hop Mia. Hediye. Ne hediyesiymiş lan? <clears throat>
Abi karının o jet deyişi anladın mı? Adayı yıkasın var.
Karı yine gitti amına koyayım.
Ha bizim karı telsizden konuşuyor.
Jake cevap ver, sana ihtiyacım var.
Hmm.
Mia bekle buradayım. Mia.
Diğer oyuncular bekliyor. <laughs> Kamil %80. <laughs> Hadi bakayım Kamil'i bekliyoruz.
Kanka şey var ya. Karı Jack değil de Kamil diye bir bağırsa ana.
Harbiden. Alo Jack, sensiz yaşayamam ki. Hadi diğer yere gidiyoruz. <clears throat> T'ymiş hayatta. What happened? Gracias estás vivo.
İyi canımız full ya. Beyler her şeyimiz full. Yaşadık hele be.
Her şey full. Oha çok iyi lan. <laughs> Psikolojimiz düzelmiş ama bakayım.
Bir dakika hikayeyi kaçırdım.
Ha açılmış. Bundan sonrası karışık işte.
İbo
Efendim kanka.
bana yazmış.
İyiyim Mustafa'cığım, sen ne yapıyorsun?
Oğlum sen bana yazmadın mı?
Neler? Ne yazdım?
Ha, öbür İbo yazmış bana ya.
He. <laughs>
Ben de diyorum bana niye yazdın?
Vay amına koyayım. Cevap vermek için o kabile köyü harita buldum. Kabile köyü. <clears throat>
Harita buldum dedim ben de.
Sizi direkt base'e götüreceğim abi bu arada. Oradan değil lan, nereye gidiyor? Base'e mi giden dolaşan mı?
Beyze yürü.
Tamam o zaman. Cariño sevgilim. <laughs>
Sen beni bıraktın. Sen beni bıraktın. Mia tekrarlar mısın? Sesi kesik kesik geliyor.
Bismillah.
Aha.
Bak. Ananı sikeyim, o ses ne lan? Ananı sikeyim, bir dakika bir şey var burada, yaratık var. Ha yaban domuzu mu? Pork mu ne o? Hayvan öldürmek beleş.
Tamam.
Aha gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Ha larva, bunları alırım ben.
Dibo'cum.
Efendim kanka.
Şimdi bizim asıl kurulmamız gereken base nerede?
Ha götürüyoruz oraya yavaş yavaş bakalım. Bulabilirsek.
Aşağıdan mı gidiyor?
Evet aşağı beni takip edin ya.
Ne domuz git belanı benden bulma aman.
Aynı mantar. Onlardan 5-6 tane et çıkıyor bu arada. Domuzu öldürebiliriz.
Şeyle konuşun.
Başka yaban domuz var mı burada? Cariño. Ya karınca siktir git şuradan be. Hayret lan bu sefer yara çıkmadı. Güzel.
Aha damage.
Fucking damn it.
Buradan geçtik bu tarafa. Buradan geçtikten sonra öyle yaklaştık. Az daha bu tarafa geçeceğiz. Heh. Burada timsah avlayan mı lan? Aa, bu kurbağaya sakın dokunmayın bu arada. Bu şey çok zehirler bu.
Ne?
Kurbağa kurbağa yerde. Timsah öldürek mi lan? Timsah öldürem, gelin gelin. Beleş et. Zınk amına koydum. Zınk amına koydum. Yat aşağı. Siyah kremijinmiş.
Abi diyalog seç diyor ya, ne vereceğim?
T tuşuna bas. Şey de kanka köy möy falan. Bende çıkmadı o da. Ha alo Mia, orada mısın?
Oo, onu geçtim ben.
Kemikleri salla ya. Bu etin ağırlığı ne? Ya kamani eti. Parazit mantar olan var mı yanında 3 tane?
Bende yok.
Ha tamam, bu düşürüyormuş. Amına kodum.
Bozulmuş.
Çadırımızda mısın?
Kanka yeni diyaloglar gelmiş. 8 tane diyalog veriyor.
Evet evet baya. Kusma artık ya. Bak bak proteinleri kusuyor. <laughs> Evet evet. Yeni diyalog kilidi açıldı. Bulduğum köyle ilgili.
Nereden gidiyoruz babuş?
Da buraları keşfedeceğiz ha. Direkt sizi base'e götürüyorum ben ya.
Beyze götür çünkü enerji sağlığımız falan full ya.
Hı hı.
Hemen
Benim değil vallahi. <laughs> Ölüyorum.
hayır hemen base.
Yakında bir yerde yapam da İbo, şu suya yakın. Çamur alacağız çünkü bol bol.
Kanka orada da su var zaten. Gel liman kentine götüreceğim size.
Hayır benim demek istediğim fullken toparlayalım etrafı base'i.
Tamam. Bu timsah fazla vuruyor bu arada.
Çünkü ya
Daha aşağıda öldürdük ya. Aha vallahi parazit mantarı. Lazım. Kanka o kurda sakın dokunma o kurbağaya, bak yanında Kamil. Direkt zehirlenirsin.
Biliyorum. Kırmızı.
Evet.
Nerede İbo bu amına koyayım?
Anan o ne lan?
mantarları al kanka.
Benim adam bir kusma vazgeçse artık. Heh.
Ne lan?
3 tane kişi bir karıyı arıyoruz. En sonunda 3 kişi bir karıya girişeceğiz.
Evet.
Aynen öyle.
Hocam galiba sen de plat yapacak. Size sohbet etsem sıkıntı olur mu? Arkadan ses gelse.
Zehirli kurbağaya takıp dokunmuyorum bile.
Ya neyse konuşuyoruz. Beni dinleyen yok ya.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Burası şey liman kenti base'i bak. Oraya geliyor. Buraya yerleşebilirsiniz ama ana base istiyorsanız o biraz daha geride.
Bence burası güzel gibi.
Suya da yakın ha.
Hem su var hem de o kadar kötü durumda değil. Yani şuranın üstü kapalı. Şuraya da bir şuraları kapatsak yeterli bence.
Vallahi işte o güzel yer burada ya.
Sizce?
İşte zehirli kurbağadan ne üretiliyor lan? Lan ya amına koyayım sal artık be ya. Kusup durma. Çamur demirci ocak. Zehirli kurbağayı ben bir işleyeyim. Ha Kamil işte oyun save'ini buradan alacaksın kanka gel. Ya onu da göstereyim de.
Çamur demirci ocak diyor beyler.
Ha şuradan.
Yeni açılmış.
Tamam çok iyi.
Su filtresi açılmış.
O, 3 tane yatak var burada lan. Bak 1, 2, bir de orası 3. Güzel çok iyi.
Baba hamak benim. Herkes yatsın hadi.
Aa burada temiz su kaynağı da var burada.
Hamak benimdir ha.
Olur olur. Hindistan cevizi kabuğu olan var mı yanında?
Ne olacak?
Var. Bende var.
Şey temiz şu temiz su kaynağının altına koyun da şey beleş. Aa, şu bambunun altına koy sürükleyeceğiniz envanterden.
Nerede kanka? Şu aptal
Bu arada kanka Kamil sana iyi bir haber veririm. Buradaki papanları öldürüp avlayabilirsin bu arada şeyden. Oklan.
kanka şunları mı?
Evet Hindistan cevizi bir tane
Bir tane koyabiliriz.
Ya şerefsizlik bu.
koyabiliyorsun. Öyle bir.
Artık çıkın şu oyundan.
Hadi ya çıkam da şey yapam galik.
Yok lan çok güzel sarıyor şu an.
Bir elde o Arda ile Valo atam.
Ya ben maçtayım. Maç bitince atın ben de.
Valo mu LOL mü?
Tamam. LOL atam ya.
Tamam.
LoL atan 5-3 ama maçım, tamam mı? Hızlıca bitireceğim şimdi.
Tamam. Kazanıyor mu kaybediyor mu?
Kaybediyorum. Kaçya kazanıyorum hacı. Ulan konuşurken öldüm. 17 kilim de var hatta.
Vallahi vardı işte bakalım. Bir de aa karşıda kabile var bak bak.
Vallahi ben elimden geleni yapıyorum. Yani karşıdan AFK geldi bana.
Karşıda kabile var dört tane öldüren mi şunlar?
Nerede o pislik?
Tamam siz onları öldürün. Ben şu maçı bir yeneyim.
Tam şu karşıda.
Açacağım muhtemelen, tamam mı?
Tamam tamam olur.
Bir oynayalım ya.
Şöyle parazit yok kısmı bitse.
Zibo her şeyimiz Zibo her şeyimiz fullken sen şey yapabilir misin?
Hadi. Benim full değil bu arada. Benim eksilerde şu an.
Kanka bir şablon mablon çizin de onları yapalım ufak.
Olur olur. Direkt şey yapın buraya ya. Neydi? Ateş ateş.
Aynen. Şura kanka şu Dur lan.
Hatta ateşi ben buraya yapayım.
İşe bak.
Uzun sopa lub mu? Bu ne lan?
Taş mızrak. Dört dişli mızrak gereksiz bunlar.
Uzun bambu sopa, küçük sopa 2, halat 2.
Ama bu duvar değil be.
Bambu su filtresi. Su filtresi bu. Ha bu normal su filtresi.
Ya onu illa yere mi yapıyoruz amına? Rıhtımın üstüne olmuyor.
Vallahi öyle biraz açtık. Buraya ateş koysak.
Aynen aynen. Şuraya kuralım madem. Şey, Zibo.
Aa şu yere bak. Çadır var, çatısı var buranın. Dur bakayım. Heh.
Çatı var mı?
Var var.
Bu büyük ateş mi şimdi?
Evet evet.
Ananı bozulmuş mu?
Kanka bir tane şey parazit mantarı lazım ya. Proteinlerimi yemiyor midemin içinden. Abi şu konuşmaları yapan bile. Bir rıhtım buldum.
Kanka buradan
Kimse yok mu? Emin misin? Evet kimse yok.
Çamur demirci ocağı.
Hı hı.
şey yaparız ya. Kamil oraya koyma. Orada su kaynağı var kanka. Aynen oralara bir yere at. Çamur tuğla yok ya amına.
Aa bu bitki ne lan? Kırılmıyormuş ha. Yanında parazit mantarı olan var mı bir tane?
Yok kanka.
Kamil sende.
Var var gel. Neredesin?
Geliyorum bir şeye doğru Beyza az kaldı.
Zibo.
Geldim.
Şundan diyorsun değil mi?
Evet evet abi bundan. Vallahi var ya çok işe yaradı şu an. Uy.
Al kanka. Hepsini attım al.
Ha, eyvallah kanka. Ben bir yıkanayım şurada.
Buraya başka ne yapabiliriz? Bakalım. Ateşi yapacağız. Su filtresi. Kapan. Tuzak önemli baba.
Bakalım protein oha hey oha her şeyim sıfır benim. Oo, sıkıntı.
Kanka ben şuraya bir tuzak atıyorum.
Tamamdır.
Bu önemli.
Şu psikoteriye gerek yok artık be. Ya da var mı ki? Neyse dursun envanterde.
Ne?
Psikoteri bitkisi.
Başka ne yapsak?
Açık ateş.
Arı kovanı, arı kovanı baba.
Bak burası şey liman base'i. Ana böyle her şeyin olduğu base diyorsunuz. O biraz daha arkada, arka tarafında ormanın.
Önemli değil ya. Zibo şey lazım. Arı kovanını koyam kanka şuraya. Zıpladığım yere.
Dur bakalım hemen. Neredeydi o? Şurada mı? Aha burada. Dur bakayım bunun önünün arkası nerede? Dur bakayım Kabil bir dakika. Hah.
Önce ateşi bitirsek olur mu? Her şeyim sıfır, öleceğim birazdan.
Aynen ateşi bitti. Ben de yapamadım ama
Ateşi çok bok yere koymuşum.
Burada aa bak dur, herkes bu arada yatsın bu arada, haberiniz olsun.
Hiçbir şey koyamıyoruz ki amına koyayım.
Yatmazsanız sağa gider şey diğer ormanda spawn olursunuz.
Ben yattım ya.
Tamam ben de yatayım şöyle. Heh.
Biri kazmayla şundan birini kırsa.
ben yatamıyorum.
Sonra zengin bir şey örneğin ceviz. Ha ne ceviz? Ceviz mi var burada ya? Hı, yeniden doğmak. Bak CTRL anını sikeceğim senin klavye gibi ha.
Küçük.